Yukarıdaki dörtgenin çeşidi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakın bu bir yamuk modeli. Çünkü iki tane kenarı birbirine paralel olan bir dörtgen çeşididir. Yamuk. Doğru cevabımız B şıkkı olacak. Yukarıdaki doğru parçası aşağıdaki dikdörtgenlerden hangisinin köşegenidir demiş. Evet, bakalım. Bu bir köşegen. Evet, tam da köşegenimiz burada işte. Çünkü 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 ve 1, 2, 2 birim de buradan oluşuyor. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Diğerlerinde şu şekilde geliyor. Bakın böyle olacak. Burada zaten uygun bile düşmüyor. Yani dışarıda kalıyor. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı. Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Dikdörtgenin köşegen uzunlukları farklıdır. Hayır, yanlış. Eşittir, eştir onlar. 1 gitti. A ve 5'ten eledim. Paralel kenarın tüm açılarının ölçüleri eşittir. Hayır. Kare ya da eşkenar dörtgende böyle özellik var. Karşılıklı açıların ölçüleri eşit. O zaman doğru cevabımız C şıkkı ama görelim. Karenin tüm açılarının ölçüleri eşit ve hepsi de 90 derecedir. C şıkkı doğru cevabımız olacak. Farklı uzunluklarda 4 telin uç uca eklenmesiyle aşağıdaki dörtgenlerden hangisi oluşturulabilir? Farklı uzunluklarda demiş. Dikdörtgende karşılıklı kenarlar eşit olduğu için olmaz. Paralel kenarda da karşılıklı kenarlar eşit olduğu için olmaz. Eşkenar dörtgenin tüm kenarları aynıdır. Olmaz. Yamukta farklı uzunluktaki 4 tel uç uca eklenerek bir yamuk modeli oluşturulabilir. Yukarıdaki şekilde aşağıdaki geometrik şekillerden hangisi yoktur? Kare yoktur. Burada bir kare gözükmüyor. Bakın bir dikdörtgen görüyoruz. Yamuk da görüyoruz şurada. Paralel kenar da var. Tam ortada bakın şurası bir paralel kenar. Dolayısıyla biz burada paralel kenarı, yamuğu, dikdörtgeni görebildik ama kareyi göremedik. Yukarıda verilenlerden hangileri paralel kenarın özelliğidir? Karşılıklı kenarları paralel, karşılıklı kenarları açıları eşit doğru, karşılıklı kenar uzunlukları da eşittir doğru, köşegen uzunlukları eşittir. Sadece bu yanlış. Köşegen uzunlukları farklı. Neden? Şöyle göstereyim. Bakın köşegen uzunluklarının farklı olmasının sebebi şu. Şu iki köşe birbirine daha yakın olduğu için burası daha kısa. Ancak kırmızıyla çizdiğim bunlar biraz daha uzak köşeler oldukları için daha büyük olacak. Yani kırmızı ve siyahla çizmiş olduğum köşe uzunlukları birbirinden farklı olacak. Sadece 3 tanesi doğru. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı olacaktır.
Ahmet amca birim karelere böldüğü bahçesinin çevresini paralel kenar oluşturacak şekilde çitlerle çevirmek istiyor. Buna göre şekildeki A ve C noktalarını hangi noktayla birleştirmesi gerekir? Şimdi BC doğru parçasına bir paralel çizmemiz gerekiyor. Bir eş 1, 2, 3, 4, 5 birimlik bir uzunluk var. 1, 2, 3, 4, 5 birimlik bir uzunluk. Bakın burası D noktası, burası ise E noktası. Yani E ile birleştirmesi gerekiyor. A ve C köşelerini ki bir paralel kenar elde edebilsin. Doğru cevabımız B şıkkı olacak. Yukarıda köşegenleri verilen şekil aşağıdakilerden hangisidir demiş. Evet, o zaman birleştirelim bakalım ne çıkacak karşımıza. Evet, köşegenleri verilen şeklimiz bir eşkenar dörtgen. Çünkü 2 birime 3 birim, 2 birime 3 birim. Şuradaki köşegenler de birbirlerini dik ortalamışlar ve şuradaki tüm kenarlar birbirine eşit. Bir kare olmaz çünkü şuradaki açılar bakın 90 derece değil. Yamuklu ve dikdörtgen modeli de değil. Doğru cevabımız A şıkkı. Yukarıda ABCD eşkenar dörtgeni verilmiştir. AC doğru parçası ve BD doğru parçası köşegen olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. AC ve BD birbirine eşit. Şimdi AC ve BD birbirine eşit olmuyor. Eşkenar dörtgenlerde şu iki tane köşe diyelim ki birisi daha yakın olursa birbirine, birisi daha uzak oluyor. O yüzden kenarlar birbirinden, köşegenler birbirinden farklı olması gerekir. Bu yanlış. Diğerlerine bakalım. AB ile BC birbirine eşittir diyor. AB kenarı, BC kenarı, CD, AD bunlar hepsi tabii ki eşkenar dörtgende hepsi birbirine eşit olacaktır. A açısı ve C açısı karşılıklı açılar yine eşit olacaklardır. BK ile KD köşegenler de birbirlerini ortalamış oluyor. Hatta dik ortalıyorlar. Bu da doğru. Ancak köşegenlerin uzunlukları birbirine eşit değil. Doğru cevabımız A şıkkı olacak. Yukarıda verilen iki doğru parçası hangi dörtgenin kenarları olabilir? Birleştirelim bakalım, görelim. Bir yamuk modeli olacak. Doğru cevabımız C şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi eşkenar dörtgen ve paralel kenarın ortak özelliğidir? Eşkenar dörtgenle paralel kenar. Köşegenler dik kesişir. Hayır. Bütün açıları eşit. Hayır. Köşegenlerin açıları iki eş parçaya böler. Buradaki köşegenleri açıları iki eşit parçaya bölmez mesela paralel kenarda ama karşılıklı kenarları paraleldir. Doğru. Eşkenar dörtgeninde paralel kenarında ortak özelliği karşılıklı kenarlarının birbirine paralel olmasıdır.